Zeka tek bir şekilde tanımlanamayan karmaşık bir kavramdır. Analitik düşünme yeteneği, problem çözme becerisi, yaratıcılık ve öğrenme kapasitesi gibi birçok faktörü içerir. Astrolojiye göre bazı burçlar zeka ile daha yakından ilişkilidir. Peki ya siz zekası ile ön plana çıkan ilk 5 burcu biliyor musunuz? Gelin birlikte öğrenelim. Videoyu izlemeden önce kanala abone olup, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp bizlere teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. 5. Oğlak Burcu. Hırslı ve disiplinli Oğlak burçları, stratejik düşünme yeteneği ve uzun vadeli planlama becerileri ile öne çıkarlar. Zeki ve çalışkan olan Oğlak burçları, hedeflerine ulaşmak için zekalarını etkin bir şekilde kullanmayı bilirler. 4. Başak Burcu. Mükemmelliyetçi ve detaycı Başak burçları, genelde analitik zekaları ve problem çözme becerileriyle tanınırlar. Pratik ve pragmatik olan Başak burçları, bilgileri organize etmek ve somut sonuçlara dönüştürmek konusunda oldukça başarılıdırlar. 3. İkizler Burcu. Zodyak'ın en meraklı ve iletişim becerisi yüksek burçlarından biri olan İkizler Burçları, hızlı düşünme ve bilgiyi kolayca kavrama yeteneğine sahiptir. Aynı zamanda çok yönlü ve yaratıcı olan İkizler Burcu, farklı bakış açılarını kolayca sentezleyebilir ve yeni çözümler üretebilmekte zorluk çekmezler. 2. Akrep Burcu. Akrepler, genelde keskin zekaları ve derin analiz yetenekleriyle bilinirler. Sezgileri oldukça güçlü olan akrep burçları, karmaşık problemlerin özüne inmek ve gizli kalmış gerçekleri ortaya çıkarmak konusunda diğer burçlara göre oldukça başarılıdırlar. 1. Kova Burcu. Zodyak'ın en zeki burçlarından biri olarak kabul edilen kovalar, analitik düşünme yeteneği ve yenilikçi fikirleriyle öne çıkarlar. Özgür ruhlu ve meraklı olan kova burçları, bilgiyi her zaman sorgulama ve yeni bakış açıları geliştirmeye eğilimlidirler. Unutulmamalıdır ki, zeka sadece burçla sınırlı değildir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.